İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Önce hafif bir rüzgar esiyor Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda Uzaklarda, çok uzaklarda Sucuların hiç durmayan çıngırakları İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Kuşlar geçiyor derken Yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık Ağlar çekiliyor dalyanlarda Bir kadının suya değiyor ayakları İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Serin serin kapalı çarşı Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa Güvercin dolu avlular Çekiç sesleri geliyor doklardan Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Başımda eski alemlerin sarhoşluğu Loş kayıkhaneleriyle bir yalı, Dinmiş o dostların uğultusu içinde, İstanbul'u dinliyorum, Gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan, Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar, Bir şey düşüyor elinden yere, bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı değil mi bilmiyorum. Dudakların ıslak mı değil mi bilmiyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum. İstanbul'u dinliyorum.